Mahmud Sami Efendi Adana'nın Tepebağ mahallesinde dünyaya gelmişler. Asil bir soya mensuplar. Ramazanoğullarından şecereleri Nureddin Şehit yoluyla Halid İbni Velid radıyallahu anh hazretlerine dayanır. Babasının ismi Mücteba, dedesinin ismi Abdurrahman, büyük dedeleri de İshak ve Hüseyin Efendilerdir. Şöyle bir menkıbe anlatılır. Bir gün Hızır aleyhisselam evlerinin kapısına gelerek hizmetçi kadın vasıtasıyla muhterem büyük validemizi kapıya çağırır. Yani Sami Efendi'nin validesini. Her ne kadar validemiz, kızım ne isterse kendilerine ver tembihatında bulundularsa da ziyaretçi, hayır, muhakkak kendisiyle görüşmem lazımdır diyerek ısrar edince mecburen kapının arkasına gizlenir bu büyük valide ve aralarında şöyle bir muhavere geçer. Kızım, hamile olduğunu biliyor musun? Senin vasıtanla büyük bir insan dünyaya gelecek. Sol eğe kemiği üzerinde büyükçe bir ben bulunacak. Uzun müddet İslamiyet'e hizmet edecek. Bu müddet zarfında, yani hamileliğin müddetince haram ve helale daha dikkatli ol. İsmini de Mahmud Sami koy müjdesini vermiş. Teberrüken de bir gömlek istemiş. Gömlek getirilinceye kadar kendisi gayip olmuştu. Az sonra denildiği gibi bu büyük zat, yani Mahmud Sami Efendi dünyaya teşrif etmişler. Uzun müddet kaliyle, haliyle, adab ve erkanı ve yüksek fıtri kabiliyetiyle kendini İslamiyet'in şerefli, ulvi yoluna vakfetmiş, hayli değerli insanlar kendisinden istifade ve tefeyyüz etmişlerdir.